Yanlış cevap. Verebilir mi üç yanlış cevap?
İyi dinlerse verir.
İyi dinlerse verir, doğru mu?
İyi dinlerse verir.
Verebilecek ama. Verebilecek. Nasıl verebilecek göstereceğim şimdi. Mümkün. Yani şurası farklı bir alan. İnsan soruyu sorana kadar anlamıyor, soru sorduktan sonra anlıyorsunuz. Burası değişik bir alan. Burada bir hipnoz durumu var. Yani mümkün değil. Gerçekten burası çok farklı bir şey. Evet, başladık. Şu andan itibaren sorduğum her şey geçerli. Yani soru olarak mesela 5 kere 5 dersem sakın 25 demeyecek. 3 tane yanlış cevap versin, kitabı alıyorum. Hem de son kitabım Mevlana Işığında Düşünce Yönetimi. Başladık dedim değil mi arkadaşlar? Tamam. Bazen itiraz geliyor, hocam başladık dememiştin falan. Neyse 3 kere başladık diye söyledim. Ona göre bir bakacağız şeyde. Heh. Yani ona göre sorduğum her soruya yanlış cevap vermesi lazım. Ona göre bir şey yapalım. İsim neydi?
Ahmet.
Güzel. Evet, güzel başladı çünkü. Neden? Evet, gerçekten. Birinci soruya doğru cevap verdik mi? Verdik mi? Evet, verdik. Niye verdik dedik ki? Niye verdik? Hayır, niye verdik? Onu anlayamadım.
Canım öylesin.
Yok canım, yani onun cevabını vermemiz lazım. Niye verdik? Niye verdik?
Çok
Hayır öyle değil. Yani bunu söyledikten sonra tamam eğer tamam söylerseniz tamam. Bunu söylerseniz eyvallah tamam. Ama hepsinin mantıklı bir cevabı olmadı. Niye cevap? Niye vermedik?
Kitabı almamak için.
Nasıl?
Kitabı almamak için.
Kitabı almamış. Peki çakın çakın o zaman. Sahile sahile. Vallahi hakikaten süper. Kitabı aldık. Ben size o zaman bir soru daha soracağım. Vallahi helal olsun. Kitabı aldık, tamam. Bir soru. Süper. Şey bitti. Orası bitti. Geçiyoruz. Bitti. Tamam. Kitabı aldık. Tamam. Süper.